Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Sadakallahul azim. Mealen Allahu Teala Hazretlerini bir an olsun uyku tutmayacağını, onu uykunun bir şekilde de olsa asla alıkoyamayacağını bildiriyor. Bu hususta Server-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem alimin bizlere de inşallah o alimlik nasip olur ki bu alimlik sadece bilgilere ezberden ibaret olan bir kimseyi işaret etmiyor. Alimin uykusu da ibadettir buyurdu Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Mana yolunun büyükleri de der ki, gözün uykuda, gönlün uyanık olsun. İnşallah bu sözlerin hareketini bizler de anlayarak almış bulunuruz. Başımıza darısı. Fatiha.